Berk bana videoya böyle devam etmemi söylediği için açılışı böyle yapacağım.
Biraz bu video iç içe olacak. Burayı boş bıraktık. Burası bomboş. Neden boş? Çünkü orada tepki vereceğimiz videoları göreceksiniz.
Evet.
Ee, biz bu açıkladık. Hiç hoş geldiniz, leş gittiniz yok.
<laughs> E sen dedin.
Hadi bir hoş geldiniz de insanlara. Hadi bir insanlara dur.
Sen anlattın.
İnsanlara bir hoş geldiniz de.
Herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Bu enerjik açılış yapmazsan olmaz çünkü. İnsanlara enerjimizi vermemiz lazım.
Of, böyle devam edemeyeceğim.
<laughs> Açıkladık zaten burası neden boş. Sizler orada görüntüleri izleyeceksiniz. Bir arkadaşımız demiş ki tepki verebileceğiniz videoları seri haline dökebilirsiniz. Yorumu bulursam şu an onu da burada görüyorsunuz zaten. Biz de o arkadaşımızı kırmayalım dedik. Komik birkaç video gördük.
Evet.
Videoları şimdi beraber izleyeceğiz. Komik videolar olarak inceleyeceğiz. Bu haftaki videolarımızın hepsi komik. Biraz eğlenelim dedim. Komik.
Tamam.
O yüzden şimdi izleyip tek tek tepki vereceğiz. Hemen videoları açıyorum. <laughs>
Kıyamam. <laughs> Yapıyor bir de.
Aklı gitti, kıyamam. Küçücük şaşırdım diye böyle ne var acaba diye.
Komik mi bu? Çocuk üzülmüş.
Çocuk üzülmüş ama te verdiği tepki komik. <gasps> Yapıyor. Kıyamam ben sana.
<laughs>
Çocukların katledişini <laughs> izliyoruz.
Ya bütün, bütün çocukları şey yapmışsın, düşürmüşsün, korkutmuşsun.
<clears throat> Ne yapayım ya? <laughs> Kıyamam ya. Bence eğlenceli ama. Ya tabii çocuğun canının acıması eğlenceli bir durum değil ama çocuk çok güzel uçuyor. Hazır mısın sıradaki videomuza?
Ya bu yine çocuk.
Birkaç çocuk buldum o yüzden. Başlatıyorum.
Ay.
<laughs> Hollop'u çevir.
Çok güzel düştü.
Hollop muydu? Neydi bunun adı?
Hulolo, hulolo, hulolo.
Holololololop. <laughs> Onunla birlikte dönmeye çalışıyor.
Hula hop, hula hop da olabilir.
Manyak ya.
Emin olamadım şu an.
<clears throat> Adını bilen yazsın.
Hiç de kameraya bakmıyorum ha. Ben de sadece ekrana bakıyorum.
Ben arada kafamı kaldırıyorum o tarafa. Adını bilen yazsın arkadaşlar bu arada.
Evet. Hula hop.
Kendi çevresinde o da dönüyor bak.
Hula hop ben.
<laughs> O da dönüyor kendi çevresinde.
Zaten kendi çevresinde döndüğü için uçtu.
Saftirik şöyle çevireceğim. Ben bunu hiç beceremezdim bu arada çocukken.
Aa, ben çok becerirdim.
Ben o konuda biraz...
Çok severim.
At yere de hiç bakmıyor. Seviniyor sadece. Garibim yedi kafasına. Kıyamam ya.
Bütün çocukların şeylerini hep kafasına bir şey düşmüş. Bunlarla eğlenmiş bir de ya. Videoları ben seçmedim.
Hayır canım eğlenmedim. Kıyamam diyorum bir yandan onlara da.
Hadi ne gülüyorum işte.
E sen de gülümsüyorsun ama.
Gülmüyorum ben.
O da gülüyor. Bana şey atıyor burada.
Yeah.
<laughs>
Öyle dansın topaç yazmışlar bana.
Bir daha izleyeceğim. <laughs> <laughs> Bu çok iyi.
O süre o süre gitti aldı.
En iyisi bu. <laughs> Pırt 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 kasalarla gidiyor yemin ederim. Yanlayarak tuvalete giriyor en sonunda. Oy terledim gülmekten.
Tokayacağız ya zaten.
Ay. Ay devam ediyorum. Keşke bunu en sona koysaydım. Çok komik. Siz de çok eğlendiniz bence.
En sona koy.
Evet bu benim evim. <laughs> Araya koyacağım. <laughs> Devam.
O ne be? Aa!
Ben buna harbiden e,
Kaplumbağaymış.
kaplumbağa, umarım o at o can havliyle ona da kıyamam. Koşarken o kaplumbağa canını almamıştır diye düşünüyorum.
Evet ya, ben de onu düşündüm şu an.
Bir daha bir bakalım.
Çünkü çok kötü vuruyor.
Aa, vurmamış.
Baksana. Vurmuş ya, arkasından vurmuş.
Vurmuyor bak. Hayır.
Tam dur.
Şu an ağır çekim gösteriyorum.
Ha.
Bak.
E vurmuş işte aşkım. Bu hayvan nasıl çık kalkacak öyle yerinden?
Yere vurmuş birazcık. Umarım o kaplumbağa yaşıyordur. Ah ama at.
Yaşıyor yaşıyor, kıpırdıyor.
Kıpırdıyor, yaşıyor ya. Yaşamasa koymazlardı bu videoyu zaten. Ama at hayatındaki en korku dolu anı bir kaplumbağa <laughs> sayesinde yaşamış yani. Kıyamam. Yapayım mı devam?
Hadi devam. Peki.
Mehmet. Çakmağı nereye koydun? O kadar içme dedim Mehmet.
<laughs> Kıyamam.
Ya salak nasıl uyuyor?
Hayvan uyuyor. Adam da gitmiş hayvanla uğraş.
Çok ama çok tatlı uyuyor. İnşallah uyuyordur.
Saftirik ya. Uyuyor uyuyor. Tipe bak.
Hiç de uyuyor gibi durmuyor.
Bence uyuyor. Bir de bakalım. Uyuyor uyuyor. Kafasını oynattı bak. Bak kafasını oynattı.
Ha, evet.
O kadar içme dedim Mehmet.
Evet.
O kadar içme dedim Mehmet.
Kahkaha atan balık.
Ağzı nasıl oluyor öyle ya?
Bilmiyorum.
Ya kıyamam. O ses ondan çıkmıyordu ama değil mi?
Hayır tabii ki de. Çocuk filmine ses koymuşlar canım.
Ha tamam.
Balıktan öyle ses.
Tamam, burayı keseriz.
Yo.
Ay nasıl bir burnu var onun öyle? Laf.
Şey bu ya herhalde. Vatoz. Vatoz olması lazım.
Ha gülüyor onlar. Kırık şey yapınca. Çok tatlı. <laughs>
Kıyamam. <laughs> Bunu yapacağım böyle korku korkutacağım böyle içerik çekeceğim. Aslında çimen gibi saklanacağım oh diye çıkacağım önüne. Dayak yemezsek iyidir ama.
Değil mi?
<laughs>
Ha yersin bence. Türkiye'de yaşıyoruz.
<laughs> Sen o kadar insanı korkut.
Güzel.
Oradan bir kemer çıkar. Arkadaşlar bence dövmüştür videodan sonra. Videonun devamı ondan olmayabilir yani. Dayak yemiş olabilir.
Olabilir. <laughs> Hay Allah'ım ya.
Bak. Harekete bak. Dikine sokamıyor oraya bak.
Neden acaba?
Yan çevirip koysana arkadaşım. Şunu deli etme adam.
Sinir oldum şu an.
Harbi ben de sinir oldum. Güleceğiz diye koymuştum buna. Niye böyle bir hareket yapıyorsun? Yan çevirip niye koymuyorsun onu oraya? Saftik. <laughs>
Bazı insanlar bazı şeyleri düşünemiyorlar galiba.
Hayır, onu yani yanlamasına da sokabilirsin.
Ya bilerek çekilmiş bir video da olabilir. Çok emin olamadım şu an.
O da olabilir. Geç.
Geç.
Bak şimdi.
Hey, sonsuzluk ve ötesine. <laughs>
<laughs> Kaptanımız ben konuşuyorum. Bebek uçtu.
Ay yarabbim ya.
Kıyamam ben ilk bu videoyu izlediğimde şöyle oldum bebek dedim, girecek bir yere kesin, çok hızlı gidiyor çünkü.
<laughs> Acaba ne oldu bu bebeğe?
Uçuyor. <laughs> Bence onu durdurmuşlardır orada ya. Bir daha bakalım. Şuradan sonrası montaj başlıyor bence zaten.
<laughs>
Bu kadar. Bitti.
Ben de motora falan çarpacak sandım. Bitti.
Tek vereceğimiz komik videolarımız. Şimdilik bu kadar. Devamı tabii ki de gelecek ama bu ara bir video olduğu için çok uzun tutup da sizi sıkmak istemiyoruz.
Evet. Sıkmak istemedim.
Umarız siz de eğlenmişsinizdir. Aragazcı Tofaş'ta bence en çok eğlendiniz.
Bence de.
En çok hangisinde eğlendiniz yazın.
O çok güzel.
Çok merak ettim şu an.
<laughs> Evet, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorum yapıp like atarsanız çok seviniriz. Bir sonraki hafta ya hafta içi videomuzda belki bir tepki, belki bir film, dizi.
Evet.
Biz de bilmiyoruz ne yapacağız. Sürprizlerle doluyuz. Haftaya görüşürüz.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.